Tarot Efsanesi kanalına tekrar hoş geldiniz. Öncelikle abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı, videolarımızı paylaşmayı ihmal etmezseniz seviniriz. Eğitimlerle ilgili ve danışmanlıklarla ilgili açıklamalar kısmında yer alan mail adreslerinden ve Instagram hesabından bize ulaşabilirsiniz. Bakalım bugünün enerjileri bize neler fısıldayacak. Artık açılıma geçebiliriz. Evet, tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sağlığı yerindedir. Şimdi bugün Rumi destesiyle birlikte bir Azize'nin sırrı açılımı yapalım istiyorum. Açılımlara tam gaz devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Bakalım bize aklımızdaki kişilere dair bir sır verilecek mi? Yoksa gündemleri, akışlarıyla ilgili mi bilgi verilecek? Bunu hep birlikte görelim istiyorum. Ben hemen açılıma geçmek istiyorum. Bu kısmı sardırmak isteyen arkadaşlarımız varsa sardırabilir. Benimle birlikte devam etmek isteyenler birlikte devam edebiliriz. Kolektifte ağırlıktaki enerjide neler varmış? Başlayalım, görelim. Evet, andaki durum nedir? Buna eşlik eden konu nedir? Yakın geçmişte ne oldu? Güncelde ne oluyor? Olası süreçte ne olacak? Bana aydınlık olan tarafta ne var? Bana karanlık olan tarafta ne var? Bu işin sonu nereye varacak? Ve sırrın nedir?
Evet, deste enerjimizde <laughs> bize asılmış adamla geldi. Tabii metaforik bir <laughs> asılma durumu. Ama belki de işte güncelde süreçte başına gelecekleri bize söylediği için deste enerjileri biraz acı çekecek olabilir der bize. Ayaklarından tepe taklak asılmak vardır orada. Sistemin koyduğu bir engel, bir blokajdır kişiye. Biraz öyle asılı kalsın da beynine oksijen gitsin der. Ve kartta bize der ki acı merhamet içerdiği için bir hazinedir. Bazı insanlar acı çekmeden akıllanmıyor der. <laughs> Bu insan da demek ki o kategoriye giriyor. Biraz onu acıyla terbiye ediyoruz ve edeceğiz dediği bir konu bana burada gösteriliyor. Ki olası süreçte yaşayacağı enerji olarak çıktı. Ama burada tabii asıl dururken bir de hale orada parıldar kafasında. İşte o da ampul yanar orada. <laughs> Kolaylık olsun inşallah. Gelelim andaki duruma bir bakalım. Kader çarkıyla birlikte şu anda çok kadersel süreçlerden geçtiğini bize çok net söyledi. Her ne yaşıyorsa, şu anda hayatında her ne oluyorsa artık burada çark dönmüştür. Bugüne kadar yaptığı, ettiği ne varsa kadersel olarak bumerang etkisiyle ona geri dönüyordur. İyilik ektiyse iyilik yaşıyordur. Eğer olumsuzluklar yaptıysa da şu anda biraz canı yanmaya başlamıştır der bize. Ama asıl Ocak ayında birçok karmik bedelin ödeneceğini göz önünde bulundurursak o zaman sürecin yeni daha girdiğini söyleyebiliriz. Bakalım bu kader çarkı kartına eşlik eden konu neymiş? Tılsım beşlisi. Yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır. Ey seçilmiş olan, sen kendi talihin ol. <laughs> Başkalarıyla ortaklaşa iş yapma. Her ne yapıyorsan kendi seçimlerinle yap diyor burada. Buraya yansıyan insana. Tılsım beşlisi bir iflas kartıdır, bir kayıp kartıdır. Her türlü yokluk ve yoksunluktan bize bahseder. Kişinin hayatında bazı şeyler olsa bile kişi mutlu değildir. Her koşulda burada kayıp enerjisi, yoksunluk enerjisi çeken ve kadersel olarak bunu yaşayan bir insanın varlığı bize gösteriliyor. Demek ki gündemde hiç de mutlu değil diyor.
Çünkü kayıpları var diyor. Bu kayıplar herkeste değişecektir. Yani konu olarak değişecektir ama hiç hoş bir kombinasyon gelmedi. Yakın geçmişte ne olmuş? Azize, gizemler anlatılamaz, yalnız bilenler bilir. Geçmişte çok böyle antin kuntin, bilinmezlik içeren işlerin içine girdi diyor. Gizemli gizemli hareketlerde bulundu diyor. Duygularını saklamış olabilir, düşüncelerini saklamış olabilir. Gerçekten saklı gizli işlerin içine kendini sokmuş olabilir. Belki yasa dışı olayların içine bile karışmış olabilir. Bunu kendinize göre alabilirsiniz. Ama her koşulda bilinmesini istemediği durumların, olayların içindeydi der bize. Bir sır perdesi gibi davranmış olabilir kişi. Aynı zamanda bir anda ortadan yok olmuş olabilir. Çok gizemli davranmış olabilir. Ve kişiyle ilgili hiçbir bilgi alamamış veya konuşsanız dahi size herhangi bir detay kendisiyle ilgili vermemiş olabilir. Peki günceldeki durumda ne varmış? Tılsım yedilisi. Yarın deme, nice yarınlar geçti gitti şekerim diyor. Tılsım yedilisinde de ektiğini biçmek vardır arkadaşlar. Burada çok güzel şeyler ekmedi o geçmişte. Onun için şu anda biçtiklerine de şikayet etmesin der bize. Zaten tılsım beşlisiyle de burada ne biçtiğini bize göstermişti kader çarkıyla birlikte. Ve kimse yaptıklarının sonucundan kaçamayacaktır. Çünkü evrensel sistem böyle çalışır der bize. Burada geçmişte yaptığı bu gizemli gizemli hareketler, işler, konular her neyse buraya yansıyan insanın şu anda da tılsım yedilisiyle birlikte onu biçiyor dedi. Neyi biçtiğine baktığımızda da tılsım beşlisini biçiyor. <laughs> Yani yokluk, yoksulluk, yoksunluk, iflas. Bunların hepsi tılsım beşlisi kartının içinde mevcuttur. Evet, bakalım olası süreçte ne olacakmış? Allah bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu der adalet kartı. İlahi adalet işleyecek ve yaptıklarını hesabını vermekten kaçamayacak der bize. Burada birinin ahını aldıysa, <laughs> birinin canını yaktıysa, aman Allah'ım yani. Buraya yansıyan insanın vay haline demek istiyorum arkadaşlar. Çünkü o kadar kombin geldi ki bu insanla ilgili ne yazık ki hiç güzel bir şey söyleyemeyeceğim bugün buraya yansıyan kombinasyonla birlikte kadersel olarak bedel ödeyecek diyor çünkü. Adalet işleyecek ve adaletin kestiği hiçbir şey acımaz diyor bize. Artık neresini keser ben <laughs> Ben bilemem. Belki de dilinle çok yalan söylemiştir. Gizemli gizemli davranmıştır. Belki de hiçbir şey söylememiştir. Ama hiçbir şey söylememek de aynı zamanda aynı karmayı yaratır bakıldığında. Veya yalan söylemiştir. Bu da olur. Ama her koşulda gizemli davrandı. Sakladığı, gizlediği konular oldu. Belki de ortadan sıvıştı gitti. Kendince bir işler çevirdi der bize. Ama her ne kadar kul bilmese de ilahi sistem her şeyi görüyor, izliyor, biliyor. Ve burada da ilahi sistemin kılıcı <laughs> olası süreçte onun üstüne doğru geliyor dedi bize. <coughs> Belki de gerçekten adli konularla uğraşmak zorunda kalacaktır. Burada usulsüzlükler içine girdiyse bu gizemlerle birlikte şu anda ektiğini biçiyor, başladı, başlayacak. Ve olası süreçte de belki de gerçekten adli mercilerle uğraşmak zorunda kalacak olabilir dedi bize. Evet ve kayıp almaktan kaçamayacak. Kadersel olarak kayıpları kaçınılmaz olacak dedi. Dediğim gibi birinin ahını mahını aldıysa hele hepten berbat. Burada kaçarı yok dedi bize. Buradaki kombinasyon. Çünkü burada asılmış adamla birlikte dursun bir düşünsün bakalım şu anda bu yaşadıklarını neden yaşıyor der. Eğer düşünürse, geçmişte yaptıklarını muhakeme ederse kafasının içinde şu anda bunları neden yaşadığını, ne ekip ne biçtiğini de anlayacaktır o diyor bize. Peki bize aydınlık olan tarafta ne varmış? Tılsım dörtlüsü. Şimdi tılsım dörtlüsünde bencillik enerjisi vardır. Ve kişi o kadar sahip olduklarına sıkı sıkı tutunuyordur ki, yani bu her şey olabilir. İlla para olmak zorunda değil. Bu düzende olabilir, bu ailede olabilir, arkadaşlar da olabilir. Ama bir şeye çok sıkı tutunan bir insanın varlığından bize bahseder. Ve aynı zamanda değişime dönüşüme kapalı olmaktan da bahseder. Duygu cimrisidir, para cimrisidir. Birçok konuda ciddi anlamda bencildir. Bunların hepsine bize tılsım dörtlüsü verir. Yani benim kolektifim buraya yansıyan aklımızdaki kişiyle ilgili ne düşünüyor? Ona aydınlık olan tarafta ne var diyorum. Bencilin teki diyor. <laughs> Bencilin teki. O kendi sahip olduklarından başka kimseyi düşünmez der buradaki kartımız. Yani kişi değer verdiği şeyler mutlaka vardır ama sırf kendinle ilgilidir. Yani kendi parasına değer veriyordur, kendi ailesine değer veriyordur, kendi çocuğuna değer veriyordur. Ama haksızlık yaptığı insanların da maddi durumları söz konusu olabilir. Ailesi, çevresi, komşuları, itibarı söz konusu olabilir. Veya onun da çocukları vardır, onun da çocukları söz konusu olabilir ama kendinden başka hiç kimseyi düşünmeyen bir bencil der bize. Burada bize aydınlık olan taraf.
Evet, peki bize karanlık olan tarafta ne varmış? Değnek Kraliçesi. Değnek Kraliçesi çok astığım astık, kestiğim kestik bir dişil enerjinin varlığını bize gösterir. Belki de bir dişil enerjinin etkisi altında, yönlendirmesi altında kalmış olabilir. Ama kimin etkisi ve yönlendirmesi altında kaldıysa burada işte kişinin kendi faydasına çalışmayacak dedi bize. Onun için burada kader çarkında ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol. Senin talihini bir başkasının seçmesine veya senin talihini bir başkasının belirlemesine bundan sonra izin vermemeyi anlayacaksın, öğreneceksin. Sen gittin bir başkasının istediği, senden beklediği kaderi inşa etmeye çalıştın. Ama sen kendi kaderini inşa etmek zorundaydın. Bir başkasının senin için uygun gördüğünü değil der burası. Şimdi sana o çok akıl verenler seni bu kayıplardan ve bu ilahi adaletten kurtaramayacak diyor buradaki durum. Bir dişil enerjinin etkisinde kaldı buradaki insan dedi. Peki bakalım bu işin sonu nereye varacakmış? Tabii ki karma ödemekten kaçamayacak. Bakın dünya kartı. Dünya kartı Satürn etkisindedir. Satürn de zaten bize <laughs> oraktan bahseder ve acımadan biçer yani. Biçer geçer. Kendi çocuklarını bile yemiştir. <laughs> Ki başkasına asla acımaz. Onun için dünya kartı da Satürn etkisinde olduğu için derin bir karmik borç ödeyeceğinden bu tamamlanmayla birlikte de kendine yeni bir sayfa açmak zorunda kalacağından bize burası bahsediyor. Kişi çok dünyevi düşünmüş, çok dünyevi davranmış olabilir. Bu kadar dünyevi düşünüp bu kadar dünyevi davranırken ilahi sistemin varlığını unutmuş olabilir. Ama burada ilahi sistemin <laughs> varlığını burada asılı dururken bir güzel önümüzdeki süreçte anlayacak diyor bize. Ama burada asılı dururken işte geçmişte neler yaptığını bir muhakeme etsin. Ne ektiğini ne biçtiğini o zaman anlayacak diyor. Peki bu insanın sırrını bakalım öğrenebilecek miyiz? Ki zaten öğreneceğimiz kadarını öğrendik sağ olsun. <laughs> Rumi bize anlattı buradaki senaryoyu.
Zaten Ocak'la birlikte çok ciddi sert bir döngüye giriyoruz. Umuyorum ki iyi tarafta olanlardansınızdır. Çünkü ağzımızdan çıkan bir başkasının kalbini kırdığımız, yargıladığımız, üzdüğümüz her ne varsa dönüp dolaşıp kişinin kendisine dönecektir. Onun için kimsenin kalbini kırmadan, kimseyi üzmeden ve bir şey söylerken veya bir şey yazarken bin kere düşünüp bir kere yazarak hareket etmemiz gereken bir süreçten geçiyoruz. Burada izlenilen videolar, yapılan yorumlar da buna dahil. Onun için ne söylediğimize, ne yazdığımıza, kimin kalbini kırıp kimin kalbini kırmadığımıza dikkat etmek zorundayız. Belki bu da bir sınav. O da olabilir. Onun için bakalım gene açılıma döndüğümüzde bu kişiyle ilgili de bize burada bir bedel ödeyeceği gözüktü. Sırrı neymiş? Eğer büyük arkana alırsak sırrını öğrenmiş olacağız. Büyük arkana gelmezse buradaki dünya kartına eşlik eden konuyu öğrenmiş olacağız. Sırrını vermedi ama dünya kartına eşlik eden konuyu bize gösterdi. Zaten sırrını vermiş kadar oldu bu açılımla birlikte. Kılıç dokuzlusuyla birlikte bu yolda ruhlar korkuyla denenir dedi. Kılıç dokuzlusunda uykusuz geceler vardır, kabuslar vardır, uyku düzen bozuklukları vardır, vicdan azabından dolayı uyuyamamak vardır veya ilahi sistemin varlığını hatırlayıp Allah korkusuyla uyuyamamak vardır. <laughs> Yani bunu kendinize göre alın. Bugüne kadar çok dünyevi düşünüp ilahi sistemin varlığını unutmuş olan kişi bu yaşadıklarıyla birlikte Allah ona varlığını hatırlattıkça hatırlattıkça Allah'tan korkmaya başlayacak olabilir ki bu da güzel bir şey bence. En azından bundan sonra kimsenin canını yakmaması gerektiğini öğrenmiş olacaktır. Ama burada asıl dururken ne demişti bize kartımız? Acı merhamet içerdiği için bir hazinedir. Çektiği acılara hayıflanmasın, aldığı öğretinin bir hazine değerinde olduğunu fark etsin. Bundan sonra da yeni başlayacağı döngüde dünya kartıyla birlikte aynı hataları yapmasın. Çünkü geçmiş hatasının bedelini önümüzdeki günlerde biz ona ödeteceğiz. Ve buna başlanıldı diyor burası. Evet, şimdi biraz da buradan detay alalım. Ocak sert geliyor demek ki arkadaşlar. Buraya uyumlandınız mı bilmiyorum ama buraya yansıyan insan birinin ahını, vebalini almış gözüküyor açıkçası. Benim gördüğüm kadarıyla. Doğrusunu Rabbim bilir elbet. Bakalım.
Öfke. Şimdi istediği kadar öfkelensin, istediği kadar kızsın. Burada zaten buradaki öfke kuvvetle muhtemel kendisine karşıdır. Ben zamanında nasıl bu kadar kördüm, nasıl bu kadar göremedim ve başkalarının etkisi altında kaldım, onların istediği yönde kararlar aldım diyecektir. Ama buradaki kızgınlığın gene sadece kendisine zararı olacaktır. Şu anda da zaten bir öfke patlaması halinde, çevresindeki insanlarla da ciddi ego çatışmaları yaşıyor diyor bize. Ve hepsi geçmişinde olan insanlar, yeni insanlar değil bunlar. Geçmiş yaşam kartında 13 numara ölüm kartının rakamıdır. Geçmişindeki birçok insan hayatından çıkacak, çevresi değişecek, dönüşecek. Hem yakın çevresi, hem arkadaş çevresi, hem de iş çevresi olabilir. Hepsi birlikten olabilir, hepsi birlikte olabilir. Bunu kendinize göre alabilirsiniz ama derin bir dönüşümden geçeceği aşikar. Geçmişte yaptıklarının bedelini ödedikten sonra ancak bunu başarabileceği de yine aşikar bu açılıma göre. Evet, <coughs> bir de buraya soralım. Bakın, aklınızdaki kişinin kim olduğunu gösterdi. <coughs> Bir kral kaybederseymiş. Belki yükselen aslan olabilir. <laughs> Ama burada ciddi bir narsizm var. Evet, durum buymuş. Umuyorum ışık olabilmişimdir. Daha fazla deşmek istemiyorum açıkçası. Deştikçe daha da sıkıntılı bilgiler akıtılıyor. Zaten gereği yapılacak buradaki insana diyor. Buradaki açılım. Onun için buraya kolay gelsin demekten başka çare yok. Uyumlandınız mı bilmiyorum arkadaşlar. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Uyumlanmadıysanız içinden mesajlar alabilirsiniz. Doğrusunu Rabbim bilir. Bize verilen bilgi bu açılımla birlikte bu yöndeydi. Bu bir kollektif açılımdır.
Evet. Gelelim süper teşekkür satın almış olan arkadaşlarımızın bugünkü mesajına. Bakalım bize ne söylenecek. Mesajınızı da alalım bu açılımı. Ondan sonra kapatacağım. Evet, iste kartıyla birlikte bu durum için sana yardım etmemizi istediğinde derhal senin adına işe koyulacağız. Birçok evrensel kanun tarafından yönetiliyoruz. Kendi seçimlerini yapmana ve kararlar vermene imkan tanıyan özgür irade de bunların arasında. Bu nedenle sabırla senin talebini bekliyoruz dedi. Ne istediğiniz bilmiyorum. <laughs> Allah da onu bildiği gibi yapsın dediğiniz bir insan olduysa eğer, burada kılıç onlusuyla birlikte sırtınızdan vuran insanlarla ilgili Allah'a havale ettiğiniz konular olduysa eğer ve aradan çekilip, hani çekil aradan konuşsun yaradan dediğimiz konu var ya, siz aradan çekilip de emanet edebildiyseniz burada artık acılarınızın sonunun geldiğini ve kupa asıyla birlikte sizin artık güzellikler yaşama vaktinizin girdiğini bize söyler. Olumsuz zamanların tamamının bitişi vardır burada. O kapıdan geçtikten sonra tekrar yeşil, renkli, güzel ve sizi mutlu edecek başlangıçların başlangıcı olacağını ve kupa asıyla birlikte size gerçekten hak ettiğiniz gibi sizin değerinizi bilen bir ilişkinin de sunulacağını, bunun da ilahi sistem tarafından hak edişiniz olarak size sunulacağını bize çok rahatlıkla burası söylüyor.
Çünkü kupa aslındaki kupa gökyüzünden uzatılır. İlahi sistem der ki evet, çok canını yakanlar oldu. Çok ciddi zorluklardan geçtin psikolojik olarak ama yine de dokunmadın, yine de bir şey söylemedin. Sen sadece bize emanet etmeyi seçtin. Bunun da ödülünü şimdi bizden alacaksın der buradaki kombinasyon. Ve önümüzdeki günlerde biraz arkadaşlarınızla zaman geçirmeniz size iyi gelecek olarak gözüküyor. Çok güzel dostluklar kurduğunuzdan bize bahsediyor. Çok güzel dostluklar kuracağınızdan da aynı zamanda bize bahseder. Periler ve insanlar benzer şekilde arkadaşa ihtiyaç duyarlar. Hayallerinizi gerçekleştirme yolculuğunda sizi destekleyecek ve cesaretlendirecek kişileri aramanın şimdi tam zamanı. Çünkü onlar da sizi sarıp sarmalayacak, size destek olacak kişiler olacak. Bu da ikinci armağanı olacak ilahi sistemin. Sadece size aşk verilmeyecek, çok güzel bir sosyal çevre, çok güzel bir arkadaş çevresi de bu aşkla birlikte etrafınızı sarmış olacak dedi bize buradaki kombinasyon. Kolaylıkla olmasını diliyorum. İnşallah sizin gönlünüze göre olsun istiyorum. Umuyorum ki her biriniz çok mutlu olursunuz ve bütün gerçekten sıkıntılı süreçlerinizin bitimiyle birlikte artık huzur içinde yaşayacağınız güzel, mutlu günleriniz size kolaylıkla aksın gelsin arkadaşlar. Evet, 1-9 yılını geride bırakıyoruz ve birle birlikte yeni bir başlangıca, yeni bir döngüye geçiyoruz. Evet, zor bir yıldı. Hiç kimse için kolay değildi. Ama buna rağmen emanet etmeyi başarmış olanların da çok güzel ödüller alacağı 2026 ile birlikte bize gösterildi. Birçok gezegen zaten burç değiştirecek. Özellikle de büyük büyük kolektif gezegenler burç değiştirecek. Burada kaçınılmaz bir yenilik vardır. Onun için emanet etmiş olarak devam etmek gerekiyor. Ödüller zaten gelecek dedi. Umuyorum ışık olabilmişimdir. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizin enerjisini çok seviyorum. Bu bir kolektif açılımdır. Doğrusunu Rabbim bilir ama her birinize güzellikler diliyorum. Bir sonraki açılımlarda tekrar enerjileri takip etmeye devam ederiz. O zamana kadar kendi akışınızda, kendi kuzey ay düğümünüzde, kendi özlerinizde ve her şeyden önce ilahi sisteme inançta kalmaya devam edebilirsiniz inşallah. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.